1000 lira arasında değişiyor.
Bayram alışverişleri de tabii piyasayı hareketlendirdi. Özellikle her bütçeye uygun ürünlerin %50'ye varan indirimlerin bulunduğu fuarlar. Uygun fiyatla satılan ayakkabı ve elbiseler kapış kapış gitti.
5 liraya tişört, 10 liraya gömlek, 40 liraya deri ayakkabı. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala alışveriş fuarı yüzlerce kişiyi ağırladı.
Fuarın en büyük özelliği fiyatların oldukça düşük olması ve ilginç kampanyalara da ev sahipliği yapması. Örneğin bu elimdeki renkli tişörtler sadece 5 lira. Nasıl fiyatlar?
Şu anki uygun.
Ne kadar efendim?
10 lira.
Neler alındı size?
Bize kazaklar alındı. Birkaç tane de tişört alacağız.
Sen neler istiyorsun?
Ben ayakkabı istiyorum okul için şu anda.
Deri ayakkabı ve botlarda 3 al 1 öde kampanyası vardı.
3 çifti 100 TL.
Peki deri mi?
%100 deridir.
Müşteri tek almak istese?
Teki 40 TL, çifti 70 TL.
Bunların üçünü de beğendiniz. Ne kadar vereceksiniz hepsine?
Evet, evet. 99 lira.
Üçüne sadece 99.
Tahmin ediyorum piyasada bunlar 120'den aşağı tanesi değildir yani, öyle tahmin ediyorum.
199 liraya 3 takım elbise almak mümkün.
3 tane ceket alacağım, 99 lira ödeyeceğim. Öyle mi? Bir öde.
3 adet 200 TL.
Ben iki tane alırsam ne ödeyeceğim bunu?
2 tane alırsanız 200 TL ödeyeceksiniz.
Genel manada tekstil Türkiye'de ucuz.
Takım elbiselerde 3 al 1 öde kampanyası var. Bir alana bir bedava kampanyası var. Tabii illaki o takım elbiselerin içine bir de gömlek almak gerekecek ve işte bu rengarenk çeşit çeşit desenli gömleklerse sadece 10 lira.
Aynı zamanda ikinci el otomobil fuarı da yüzlerce kişiyi ağırladı. Fuarda alıcılar beğendiği arabayı bankadan kredi çekerek ve noterden belgeleri tamamlayarak vakit kaybetmeden satın aldı.
15 bin liraya da araba var, 35 bin liraya da 45 bin liraya da. Aslında bu fuarda oldukça geniş bir skala var. Ancak öyle bir araba var ki onu almak hiç kolay değil. Efendim bu Ferrari ne kadar?
375 bin euro.
Var mı peki alıcısı? Bakan oldu mu ciddi?
Bir kişi baktı. Fuardan sonra görüşeceğiz kendisiyle. Türkiye'de sayılıdır bu araç. Bunun en büyük özelliği kabrio olması. Aynı zamanda üstü açılıyor.
Bayram tatilinin ardından 28